Kanemici rapçiler enar çalmak dışında bir sik yapmış gibi yeah. Kudurdunuz değil mi? Huyum budur, huyuz olun peki. Soruşturun, kurul darıl.
Bak böyle kendini
Tamam, çık buradan kasabaya geliyor musun?
Tamam kasabaya konuşma, seni var yerden yere vururum.
Oğlum gelmeyin anasının kainatını ben sikeyim mi ama?
Hiçbir şey yapamazsın.
Gelmezsen amına koyayım seni.
Oğlum,
Gel amına koyayım.
Gel şapkalı seni var ya.
Senin var ya. Hiçbir şey yapamazsın.
Gel.
Tamam gel Sen Yap,
Gel kanka gel amına koyayım. O kovayı var at gibi bineceğim üstüne. Orospu çocuğu gel. Gel.
Payı bölüşün, alıştırın bizi. Alayınız hasta, malayınız ezberledi albümleri baştan sona. Kime bu havanız aslan? Tüm piyasa geliştirdi müziği telaştan. Yansın seneler kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Yansın seneler kaç kurşun eder seni
Yat.
Bitti. Bin pişman. Bu ne kahpe dönem gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Yansın seneler kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Çok zararlı çok karanlık rap, bol küfürlü sırf gürültü rap. Tam varoş işi alt bir kültür rap. Bence kızın gibi sen de takdire. Yapmayın zevk almazsınız. 35'inde mi rap yapacaksınız? 31 gibisiniz pişmanlıksınız. Korkutmadı beni düşmanlıklarınız. Susmadınız.
Oğlum sizi yok ettim, yok öldünüz siz, anlıyor musun lan?
Bıraktığım izler unutmadınız. Döktüklerimizi topladınız. Adrenalinden Biz zor adamız.
Hop bakalım.
Biz zor adamız. Gözden tanırız ve meme yaparız. İz bırakmayanız. Yansın seneler kaç kurşun eder seni artık bin pişman. Bu ne kahpe dönem gelsin kapıma delikanlı bir düşman. Yansın seneler kaç kurşun eder seni artık bin pişman.
Kasaba, aynen kasabaya fight atalım. Anladın mı?
Sonra aramızdaki savaş bitsin. Nasıl fikir?
Aramızdaki savaş bitsin. Ben sıkıntı yok, ben burada da atarım.
Dostum adamlara güvenmiyorum ben, anladın mı? Silahları çok değişik silahları var bunların.
Güvenmiyor, anladın mı?
Yazılım
Güvenmiyor kanka zaten, onu biz de biliyoruz.
Yazılım
Açsana kanka.
Kanka güvenmediğini biz de biliyoruz zaten.
Tamam kanka.
Protest kanka protest.
3 kişi tüm ekibini de anladık da arkadaşlar.
Araçlayın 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 araçlayın.
Ya sikerim.
Orospu çocuğu bir hadi.
Flow bro, çete kontak 34'te güneşine bize doğacak. Sıkmıyoruz diye gevşedi conta. O adının hakkını ver, leşleri topla. Biraz inatçıyız, silah bozar sizi. Sokak sokak gezer, inan çıkartırız sizi. Baba flow bro, çete kontak 34'te güneşini bize doğacak. Sıkmıyoruz diye gevşedi conta. O adının hakkını ver, leşleri topla. Biraz inatçıyız, silah bozar sizi. Sokak sokak gezer, inan çıkartırız sizi.
Yerde kal lan!
Patla oğlum, patla oğlum.
Yerde kalmaya mahkumsun lan! Ne oldu amına koydum, yat lan! Beyler yerde kalmaya mahkumsunuz amına koyayım. Yatın lan.
3 kişi tüm ekibini de anladık da arkadaşlar.
GG REBELHOOD, Discord.gg REBELHOOD. Aa! Abi gel abi. Abi Discord.gg REBELHOOD abi. Abi gel abi. Abi Discord'a gel abi. Abi Discord'a gelir misin abi? Abi Discord'a gel lan, banlama, niye banladın ya?